Amazon Prime bildiğiniz gibi Türkiye'ye hızlı bir şekilde giriş yaptı. İlk ay ücretsiz deneme, sonrasında ikinci aydan itibaren 8 liralık bir ödemeyle bu ayrıcalıklara sahip olabiliyorsunuz. Nedir bu ayrıcalıklar? Amazon'dan yaptığınız alışverişlerde kargo teslimatında ücretsiz fırsatlardan yararlanabilirsiniz. Godfather tarzı kült filmlerden, onun dışında Mr. Robot'tan Office'e, Seinfeld'e kadar bilinen ve Amazon yapımı yeni tarz dizilere göz atmak isterseniz buradan Prime Video fırsatlarına yararlanabiliyorsunuz. Onun dışında en önemlisi olan gaming kısmıyla benim kanalıma şuradan farklı bir üyelikten gösterelim. Şu şekilde girdiğinizde tabi Twitch ve Amazon hesaplarınızı bağlamanız lazım birbirine. Buradan abone ol deyip Prime ile ücretsiz denemeye başlayın dedikten sonra benim kanalıma destek verebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.